Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugünkü dersimizde metin türlerinden kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugünkü dersimizde bildirme yazılarını işleyeceğiz. Bildirme yazıları nedir? Öncelikle ondan bahsetmek istiyorum. Bildirme yazıları bir bilgiyi iletmek, bir yeri, bir kişiyi, ürünü tanıtmak, istek ve şikayette bulunmak amacıyla yazılan metinlere bildirme yazıları denir. Yani bizler bilgileri iletirken bir yer olabilir, bir kişi olabilir veya ürünü tanıtmak, istek veya şikayette bulunmak için e, yazı yazıyorsak bu tür yazılara da bildirme yazıları diyoruz arkadaşlar. Evet, bildirme yazılarımız biyografi, otobiyografi, röportaj, gezi yazısı, mektup, haber, tutanak, reklam, dilekçe ve ilan olmak üzere on, ona ayrılır. Evet. Biyografiyle başlayalım. Biyografi nedir? Tanınmış eserler, tanınmış eserler yazmış, ün bırakmış kişileri tanıtmak amacıyla yazılan yazılara biz ne diyeceğiz? Biyografi diyeceğiz. Evet, şimdi biyografide tanınmış olması gerekir. Yani eserler yazmış olması gerekir ve ün bırakmış kişiler olması gerekir. Ünlü kişiler olursa nedir? Biyografidir. Evet, anlatılan kişinin hayatı tarih sırasına göre ele alınır. Yani belli bir olay e, sırasına göre anlatılır. Üçüncü kişinin ağzıyla anlatılır. Evet, gelelim biyografi örneğimize. Atatürk biyografisini seçtim sizler için. Asıl adı Mustafa olan Atatürk bin sekiz yüz seksen birde Selanik'te doğmuştur. Ailesinin kendisine verdiği isim Mustafa'dır. İkinci ismi olan Kemal ise kendisine matematik öğretmeni tarafından verilmiştir. Daha sonra soyadı kanunu ile birlikte kendisine Atatürk soyadı verilmiş. Böylece Mustafa Kemal Atatürk olarak anılır olmuştur. Askeri okulda eğitilmiş ve asker olmuştur. Birinci Dünya Savaşı'nda birçok önemli cephede savaşmıştır. Kurtuluş Savaşları'nda ise Türk ordusuna bizzat liderlik yapmıştır. Yaşamı boyunca bu ülkenin kalkınması yolunda hizmet etmiş, birçok yenilik getirmiştir. Mustafa Kemal Atatürk daima barışı savunmuş ama bağımsızlık, özgürlük ve milli egemenlikten asla taviz vermemiştir. Çeşitli bilimsel çalışmalarda bulunmuş ve bir geometri kitabı hazırlamıştır. on Kasım bin dokuz yüz on sekiz yılında hayata gözlerini yummuştur. Kabri Ankara'da bulunan Anıtkabir'dedir. Bakın Atatürk'ün ne yaptık? Hayatını anlattık arkadaşlar. Tanınmış, eserler yazmış, ün bırakmış kişileri tanıtmak amacıyla yazılana biyografi diyoruz. Atatürk'ün biyografisini okuduk. Şimdi gelelim otobiyografi. Otobiyografi ise öz yaşam öyküsüdür. Bir insanın kendi hayatını kendisinin yazdığı eserleri diyoruz. Yani biyografide bir başkaları yazıyordu. Otobiyografide kendi hayatımızı kendimiz yazarsak otobiyografi olur. Birinci kişinin ağzıyla anlatılır. Yani kendisi anlatacağı için birinci kişi ağzı olacak. Evet, kendimin popüler tarihi otobiyografisi. bin dokuz yüz altmışlarda altıncı ayın on altısında saat altıyı elli altı geçe sıfır altı trafik kodlu şehirde doğdum. Bu altılar hayatım boyunca peşimi bırakmadı. Bir ailenin tek çocuğuyum. Can Bartu'dan ad koymuşlar bana. Şimdi bakın, doğdum diyor. Kendisi anlattığı için nedir? Otobiyografi diyoruz. Evet, üçüncü röportaj. Röportaj ise gazetecilerin bir yeri, bir kurumu ziyaret ederek o yerin özelliklerini, orada gördüklerini kişisel düşünceleriyle birleştirip fotoğraflarla belgeleyerek kaleme aldıkları yazılardır. Mesela öğretmenlerinizle röportaj yaparsanız bunu fotoğraflarsınız. Yine bu türe ait bir örnektir arkadaşlar. Röportaj veya bir doktorla gidip hastanede randevu alıp daha sonra o kurumu ziyaret edip orada e, doktorluk mesleğiyle ilgili sorular hazırlayıp yazarsanız bu da yine nedir? Röportaja örnektir. Evet, gezi yazısına bakalım. Yazarın gezip gördüğü yerlerin ilgi çekici yönlerini, tarihi, coğrafi, ekonomik ve sosyal özelliklerini kendi görüşlerine göre anlattığı yazılardır. Gezilip görülen yerleri anlatılır. Adı üstünde bakın, gezi yazısı diyoruz. Evet, gezi yazısı örneğimize bakalım. Dolmabahçe Sarayı'na gelmiştik. İstanbul'un Beşiktaş ilçesinde yer alıyordu. Ulaşımı ise son derece kolaydı. Dolmabahçe Sarayı'na giriş için öncelikle iki büyük saltanat kapısından geçmek gerekiyor. Sonrasında sarayın içinde altı tane kapı bulunmaktadır. Saray içerisinde bir adet asansör bulunmaktadır. kırk üç salon, altı yüz metrelik rıhtımı, iki yüz seksen beş oda ve altı hamamı vardır. Evet, Dolmabahçe Sarayı'nı anlattığı için buradaki yerleri kendisi anlatıyor. İşte şu kadar altı tane kapısı var şeklinde. Bu da gezi yazısına örnektir. Evet, gelelim mektuba. Mektup bir düşünce, duygu veya dileğin iletilmesi amacıyla yazılan yazılara mektup denir. Mektup da kendi aralarında dörde ayrılır arkadaşlar. Özel mektuplar biz eşimize, dostumuza, akrabalarımıza, tanıdıklarımıza yazarsak özel mektup olur.
Edebi mektup ise edebiyatçıların birbirlerine yazdıkları mektup edebi mektup türüdür. İş mektubu da bakın adı üstünde ticaret ve endüstri kurumlarının bir kurumlarının birbirlerine ve kişileri, kişilerin de bu kurumlara yazdıkları iş mektuplarıdır. Kendi aralarında yazdıkları. Resmi mektuplar ise devlet dairelerinin kendi aralarında veya kişilerle devlet daireleri arasında yazılan mektuptur. Yani resmi olan bu biraz daha ciddi. Evet, bu mektup da resmi mektuptur arkadaşlar. Evet, haber yazımıza gelelim. Belli bir zaman içerisinde geçen olayları anında okuyucuya bildiren gazete yazılarına haber denir. Gazetelerde haber toplayan kişilere de muhabir denir. Şimdi haber yazılarında nesnellik ön plandadır arkadaşlar. Bir haber yazısında kim, ne, nerede, ne zaman, nasıl, niçin sorularına cevap verir. Yani beş N bir K olana. Haberler ilginç olmalıdır, yeni olmalıdır, doğru ve önemli olmalıdır. Yani bize bir bilgi veriyorsa, o belli bir zaman içerisinde olayları okuyucuya iletiyorsa o zaman nedir? Haber diyoruz. Evet, tutanağa bakalım. Bir durum veya olayın oluş şekli ve sırasıyla beraber yazıya aktarılmasına tutanak denir. Tutanaklarda ayrıntılar önemlidir. Çünkü olayı değerlendirecek olanlar bunlara göre hüküm verecektir. Yani biz tutanakta her şeyi ayrıntılı yazmamız gerekir. Yerini, zamanını, o olaya sebep olanlar, olayın gelişimi, sonucu, bunlar da nedir? Tutanak. Hani tutanak tutuluyor bir olay hakkında. O zaman örneğimizde mesela ne olsun? Ee, bir okulda yaşanan bir olayı tutanak haline getirdiğiniz zaman e, burada tarihini yazarsınız. Oradaki olayı, başlamasını, sebep olan şeyler nedir? Tutanak diyoruz. Evet, gelelim reklam. Bir malı, bir ürünü çeşitli iletişim araçları yoluyla ilgilenecek olanlara veya kitlelere duyurmak ve tanıtmak amacıyla hazırlanan yazılı veya görsel içeriğe reklam denir. Evet, reklamlar arkadaşlar e, ilgi çekici ve etkileyici olmalıdır. Yani o ürün hakkında, o mal hakkında bizlere bilgi veriyor ve herkese tanıtmak istiyor. Bu da nedir? Reklam diyoruz. Bir arabanın reklamının olduğunu düşünün. Örnek olarak da bunu verebiliriz.
Evet, dilekçeye bakalım. Dokuzuncu. Ee, bir isteği, bir şikayeti duyurmak veya bir konuda bilgi vermek, bilgi istemek için yazılan başvuru yazısına dilekçe denir. Yani bir istekte bulunurken veya herhangi bir şikayet olabilir, bilgi vermek olabilir. O zaman nedir? Buna dilekçe diyoruz. Bir tane dilekçe örneğimiz var. Şimdi dilekçelerde arkadaşlar şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Nereye yazacaksak bakanlığına, müdürlüğüne şeklinde. Bakın Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı'na Ankara. Buraya yazıyoruz ne iletmek istiyorsak. Daha sonra sonunda saygılarımla arz ederim veya rica ederim kullanıyoruz. Burada dilekçelerde sağ üst köşeye tarih atmayı unutmuyoruz. Adımızı, soyadımızı yazıyoruz. Sonra burada imzamızı atıyoruz. Buraya da adres. Eğer varsa bir ek, o zaman da ne yapıyoruz? Eki buraya yazıyoruz. Evet. Onuncuya bakalım. Son konumuz ilan. Herhangi bir konudaki bir durumun gazete, dergi, radyo, televizyon veya internet aracılığıyla ilgililere veya kitlelere duyurulmasına ilan denir. Evet, bakalım. Şimdi ben e, kimliğimi kaybettim diyelim ki gazeteye ilan veriyorum. Diyorum ki on dört Şubat iki bin on sekiz tarihinde kimliğimi kaybettim. Hükümsüzdür Gülcan Geniş. Şimdi bu da bir ilan örneğidir arkadaşlar. Evet, bugünkü dersimizde bildirme yazılarını öğrenmiştik. Son kez tekrar edelim. Biyografi, otobiyografi, röportaj, gezi yazısı, mektup, haber, tutanak, reklam, dilekçe ve ilan. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Konuyu tekrar etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.